Biz dört unsurun karışımıyla açığa çıktık. Bir varlık alemine geldik. Bu unsurlar bizim kirlenmişliğimizdir işte. Esfeli safilin budur işte. Unsuri bir varlığız biz. Biz unsuri varlık olduğumuz için toprak, hava, ateş, su unsurlarından yaratılmış olmamız hasebiyle bu unsurlar bizde bir özellik açığa çıkartıyor. Unutkanız, cahiliz, aceleciyiz, sabırsızız, nankörüz. Bunlar, bu özellikler nereden geliyor bize? Unsurdan geliyor. Eğer unsurdan yaratılmasaydık bu özellik de bize yüklenmeyecekti. Esfeli safiline inmemiz bu manada. Yani bir açalım onu. Biz o insanı öyle bir yaratılışla yarattık ki unsurlardan esfeli safiline indi. Yani unsurlar bizi esfeli safiline otomatik çekiyor zaten. Dolayısıyla bizim yaratılış özelliğimiz günah işlemeye meyilliyken yaratılış hakikatimiz Allah'ı bilmeye, tanımaya ve hakkıyla kulluk yapmaya yöneliktir.
Ruhumuz o şekilde nefsimiz göre.
Yani ruhumuzun hakikati o. Ama yaratılış özelliğimiz dediğimiz unsur. O dört unsurun özelliği bizi aşağıya çekiyor işte, çamura çekiyor. Çünkü unsuri varlığız. Çünkü gaflet unsurdan kaynaklanır. Öfke unsurdan kaynaklanır. Hiddet unsurdan kaynaklanır.
Cennette bu unsurlardan yaratılmamış mıydı? Yani Hazreti Adem Aleyhisselam'a gittiğimiz zaman
Varlık alemine çıkan her şey unsuridir.
yani Hazreti Adem Aleyhisselam'ın cennetteki hali unsurlardan değil mi hocam?
Bakın şimdi unsurdan yaratılmış. Biz orada da cennet hayatına, buradan bu dünya hayatı tamamlanıp da ahiret hayatına geçtiğimizde cennete gidecekler, cehenneme gidecekler gittikleri zaman da yine unsurların etkisi var. Yine o unsuri olarak bizim bir bedenimiz olacak. Dolayısıyla bizim ruhumuzun hakikatinin, dedik ya bunu daha önce anlattık. Bedensiz olarak ruhumuzun hakikati asli cevheri üzere hiçbir alemde kalamaz. Mutlak surette gittiğimiz her alemde o alemin şartına göre beden giydiriliyor.
O elbisesini alacak.
Bedenden kastımız ne? O alemin şartlarının unsuri etkileri, tesiri.
Hayır işte ama bu orada esfel-i safiline indirmiyor işte. O manada soruyorum hocam.
Ama o alemin gereği olarak yine de unsurdan yaratılmış olmamızla birlikte o alemin gereğine göre o unsurlar devreye gireceği için o unsurlar bizi mesela cennet ortamında günah, herhangi bir fiil işlenmeyecek. Veyahut da yasak yok. Veyahut da öfke, kin, haset, bunlar cennet ortamında olan ahlaklar değil. Bunlar orada uygulanmayacak. Demek ki oradaki unsuri varlığımız bir takım arınmışlığı getiriyor bize cennet ortamında. Gene unsur var ama. Yani oradaki o yine unsuri varlıklarımız devam ediyor cennet ortamında. Lakin bu unsuri varlık bizi dünya hayatındaki gibi o gaflete sürüklemiyor. Veya işte cahilliğe veya işte öfkeye, kine, o tarz. Çünkü cennette kınanmış hiçbir ahlak yoktur.